Arkadaşlar merhabalar, şu anda yedi bin otuz iki kupadayım. Kendi süt adam destemle oynuyorum. Vakit kaybetmeden maçlara geçelim diyeceğim. Şurada küçük ödüller varmış. Bunları da alalım ilk. Evet, yani çok fazla bir şey <laughs> gelmedi. Şöyle video şansına bir efsanevi olur mu diyeceğim ama olmadı. Neyse biz şunu da açmaya bırakalım. Maça geçelim. Evet, durdurmaya gerek kalmadı. Hemen buldu. Bu arada ben e, Mobizen kullanmıyorum arkadaşlar. Bazı kişiler bana Mobizen kullandığımı falan söylüyordu. Ben az Screen Recorder kullanıyorum. Biraz Mobizen'e benziyordur, doğrudur ama. Evet, çok hızlı bir başlangıç yaptı rakip. Şöyle bir tane daha vursan alır mıyız? Evet, bir tanesi vurdu. Tamam. Ee, Köstebek oynuyor. Yani iki tane kart attım. Elime o toplayıcının vermemesi gerçekten çok kötü oldu. Yani şu anda iksir toplayıcısı verse diksek kazandım yani. Ya böyle şanssızlık olamaz. Neyse şöyle elektro ejderimiz onu bir savuna dursun. Ee, biz toplayıcımızı dikelim. Orada biraz hasar yiyeceğiz artık. Evet, rakibimiz tekrardan buradan geliyor. Şöyle Valkür'ü şöyle bir çekebilir miyiz? Elektro ejder döner misin? Elektro ejder her zaman sağa sola satıyorsun. Bu sefer dönmedin ya. Neyse, toplayıcıyı diktiğimiz için hala umudum var. Ee, ama tabi belli olmaz. Köstebek desteleri benim için sıkıntılı olabiliyor. Şöyle buradan oduncumuzu atalım. Bu arada korumaları varmış. Ee, bu destedeki, bu destede bazı oyuncular e, korumaları tercih ediyor. Bazı oyuncular iskelet ordusu kullanıyor. Kar topu da var. Evet, birazcık daha değişik bir deste oynuyor sanırım arkadaşımız. E, çünkü bu destede normalde hani daha çok iskelet ordusu ve tomruk oluyor. Tam da biz iskelet ordusu kullanıyoruz. Rakipte kar topu var. Evet, felaket kulesini yine bulduk. Yani şu kart bana anti dedikçe yine buluyoruz, yine buluyoruz. Elektro ejder gidip çarpar mısın? Tabii ki de çarpamazsın. Çarp. Güzel. Bir kere çarpması güzel oldu elektro ejderin. Yavru ejderimiz çalışıyor. Şifacı vur. İyileştir onu şifacı. Şifacı iyileştir. Çok güzel. İyileştir şifacı. Tamam. Fena değiliz şu anda. Ancak kule canında birazcık gerideyiz. Onu da söylemek lazım. Hemen bir golem atıyorum. üç taca gideceğim. İkinci taca gitmek çok tehlikeli. Duvar yıkıcılar için iskelet ordusunu bekliyorum. Duvar yıkıcılar. Hemen gelsin. Duvar yıkıcıları yakalayın. İskelet ordusu vurdurmayın. Çok güzel. Çok iyi oldu. Ben niye gaza geldim yani? Tabii yani antibe karşı oynadığım için. O yüzden biraz gaza gelmem normal olabilir.
Evet, felaket kulesini rakip öyle bir yere dikti ki gerçekten. Kuleden çok felaket kulesi <laughs> önemli şu anda. Bir golem daha atacağım arkadaşlar. Bu sefer ortadan atacağım. Felaket kulesinin görmemesi için. Bir tane daha şifacı atıyorum. Çok güzel. Evet, rakip zorlanmaya başlıyor. Artık bence profesyonel hamlemizi yapalım. Ortadan iskelet ordusunu da attım. Ardından yavru ejderi de atıyorum. Üç taca da vuruyoruz. Şifacı mükemmel iyileştiriyor. Çok güzel. Sağlı solu zorluyoruz şu anda. Ve ve ilk galibiyetimizi aldık. Güzel. İyi oyundu diyelim. Anti'ydi. Yani onu söylemem lazım. Kar topu da vardı özellikle iskelet ordusuna karşı. Çok büyük antiydi. Ama kazanması da bildik. Ee, şu anda da yedi bin otuz iki mi aldık? yedi bin altmış dörtteyiz. Tamamdır. Devam edelim. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. R X X iki C R. Önceki maçta biz üç taç mı almıştık? İkinci tacı mı almıştık? Şu an onu bir düşündüm. üç taca da gidiyorduk ama emin olamadım. Ama dediğim gibi hani benim destemin taç ortalaması yüksek olur genelde. Dünya çapında turnuvada hani taçlar bir averajdır arkadaşlar ve hani aynı galibiyetlerde tacı daha yüksek olanın ee, şeyi daha yüksektedir. Yani ben böyle mesela dünya çapında turnuvada iki yüz kişiyi geçtiğimi biliyorum tacımın iyi olmasından dolayı. Evet, rakibimiz oynamıyor. Yani oynamayan ağır bir deste mi bilemiyorum ama tam ben oynayacaktım. Tamam. Ee, iksir toplayıcımızın dönmesi güzel oldu. Evet, duvar yıkıcılar ve iskelet ordusu yine köstebek gibi duruyor şu anda. Yani çok fazla emin değilim ama yine köstebek gibi duruyor. Evet. Köstebek geliyor. Hemen şöyle iskelet ordusuyla durduralım. İskelet ordusu durdurur musun orada? E, bir yere kadar durduracağız. Orada biraz hasar yiyeceğiz ama yani sonuçta iksir toplayıcımız var. O yüzden e, yani çok da <laughs> üzülmemek lazım. Hani hasar yiyelim. Güzel. İyiyiz şu anda. Alev topunu da harcamadı. Artık bence bir golem atağına çıkmanın vakti geldi. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani ben ilk iki dakikada size golem atmayı demiyorum. Şöyle bir durum var. Eğer ki iksir anlamında avantaja geçebilirseniz ve ortam müsaitse ilk iki dakikada golem atabilirsiniz ama direkt maçın başında atmayın. Yani onu söyleyeyim. Hiçbir şey atmayacağım oraya. Gerçekten hiçbir şey atmayacağım çünkü ne atarsam atayım cevap verecektir. Elektro ejder atsam iskelet ordusuyla tutacaktır ve boşuna gidecek. Onun yerine e, bununla savunmak daha mantıklı. İskelet ordum. İskelet ordusu o duvar yıkıcılara vurdurmasan. Ya emin olamadım o duvar yıkıcılar gelir mi gelmez mi? Duvar yıkıcılar asıl sorun ama yine bir toplayıcımıza yattı. İki kat iksire de girdik. Artık gerçek hatamızı yapmanın vakti geldi arkadaşlar.
Bu arada yine geliyor. Şöyle yapacağım. Duvar yıkıcılar gelecek çünkü. Hemen o duvar yıkıcıları yakalayalım. Elektro ejderi köprüden atsam da şu anlık yapmak zorundayım. Güzel. Çok güzel. Mükemmel. Hemen şimdi oduncuyu ittire, oduncuyla golemi ittirelim. İskelet ordusu var. Kartlarını rakibin sayıyoruz arkadaşlar. İskelet ordusu olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar köprüden bir golem daha bastım. Köprüden bir golem daha bastım. Tabi rakip de ikinci felaket kulesini de döndürebilir. Ama duvar yıkıcılarını harcaması çok güzel oldu. Golem vur bir tane. Orada erimesin. Çok güzel. Elektro ejder çarp. Çok güzel. Gidelim arkadaşlar. Ee, iskelet ordusunu da atıyorum. Acilen elimde kasırga veya e, şeyi atacağım. Çünkü iskelet ordusu gelebilir. Bu arada golem terse gitmiş. İnanamıyorum. Tamam, buradan atak yapalım biz de. Vurun. Koşun. Ve hadi iskelet ordusu vur. İskelet ordusu işte budur. İskelet ordusunu seviyorum. Ya iskelet ordusuna aşığım yani. Şu kartı sevmek mümkün mü arkadaşlar? Yani atakları koruyor, kuleyi alıyor. Yani şu kart mükemmel bir kart arkadaşlar. Yani ay pardon, bu arada butona bastım. Nasıl çarpı yapacağım? Özür dilerim. Tamam, çok fazla gaza geldim, farkındayım. <laughs> yedi bin doksan yedi kupadayız. Vakit kaybetmeden biz üçüncü maçımıza geçelim. Evet, üçüncü rakibimizi de bulduk. John Kalp Queen demiş. Okçu Kraliçe de var. Bakalım Okçu Kraliçe mi oynuyor? İkidir köstebek geliyor. Onu da söylemek lazım. Yine bir köstebek gelirse <laughs> yani bayağı troll olur. Oduncuya atalım. Yani kraliçe oynuyor mu bilmiyorum ama kraliçe ile haydutla bir deste düşünüyorum. Spam destesi olabilir. Mega Şövalyeli spam destesi veya elit barbarlı spam destesi de olabilir. Şifacıya atalım. Bir ne olduğunu görelim ilk başta. Tehlikeli bir deste olması çok muhtemel. O yüzden e, bırakacağım. <laughs> Onun hasarını yiyelim şu anda. Oraya bir şey atmayalım. E, yani kaç tane kart? Evet, güzel, tamam. Hemen iskelet ordusuna atıyorum. İskelet ordusu çarpman var mı? Evet, çarpması varmış ama şöyle bir e, evet, orada o prens kilitlenecek, çok kötü oldu. Evet, bu desteği biliyorum. E, bu deste, evet, onu bırakacağım. Kulemi vereceğim şu anda. Bu desteğiyle ilgili bildiğim şey, e, bu destede eğer ki atak tutturursak biz bu adamı üçleriz arkadaşlar. O yüzden biz bir toplayıcı dikelim. Bu destede tahminimce büyük büyü de yoktur. Şifacıyı şuradan atalım. Yani ikinci kuleyi kesinlikle kaybetmeyelim. O çok önemli bizim için. Ee, şöyle oduncuyu da atacağım. Kuleyi kaybetmeyelim arkadaşlar. Yani bir kule kaybettik, ikinciyi kaybetmeyelim. Ortadan okçu kraliçe gelebilir. Bunu çok yapıyorlar. Onu da tutuyorum elimde.
Mega şövalyesi de olabilir. Açmadığı muhtemelen bir kart vardır. Evet, bir şey atmıyor rakibim. Golemi atıyorum o zaman. Ortadan okçu kraliçe gelebilir ama olsun. Evet, rakibimiz buradan güzel bir atak yaptı gibi. Yavru ejderimizi atalım. Tamam. Hadi yavru ejder. Verme oraya onları. Hadi yavru ejderim. Çok güzel. Vurdurma daha fazla. Yani bura, bu adam da üç taca gelebilir. O da var. Şuradan acilen bir elektro ejder yapalım. Ya nereye gelecek onu hiç bilmiyorum. Şifacıyı da attım. Çünkü arkadan kraliçe basması çok muhtemel. Şifacıya vur. Şifacıya vur. Çok güzel. Ee, buradan arkadaşlar bir iskelet ordusu. Benim burayı savunmam lazım. Acilen yer kartlarının gelmesi lazım bana. İskelet ordusu, sen harika bir şeysin iskelet ordusu. Şifacıyı da atıyorum. Ve kazandık, üç taç atıyoruz ya. İskelet ordusu yine bizi mükemmel kurtardı ya. Şu kartı çok seviyorum ya. Yine kazandık ama dediğim gibi ben desteleri tanıyorum. Yani o yüzden hani bu destede şunu biliyorum arkadaşlar. Eğer ki bu arada <laughs> sürekli bir yirmi galibiyeti atıp atıp duruyor. yirmi galibiyet mücadelesi geliyor altı Ağustos'ta. Yani dediğim gibi hani iskelet ordusu bu videonun yıldızı, hatta maçın değil. Destansı jetonumuzu da aldık. Şöyle klana bir bakalım. Sütadam videoda mısın? Bu hesabımda ekli değilsin de ekleyebilir misin acaba demiş. Yani listem dolu arkadaşlar. Hani maalesef ki öyle. Hani belki e, aktif olmayanlardan silerim ama hani çok fazla ekleyen, eklemek isteyen oldu ve gördüğünüz üzere akşam olmasına rağmen yirmi üç aktif var. Evet, F X Pro geldi. Bu arkadaşın videosunu da yapmıştım. Bot arkadaşlar. Ee, kendisi iki üç gün önce gelmişti. Yenmiştim. Ancak şu anda ne olur bilemem. Kasırgayı da atmak zorunda kaldım. Rakipte binici var. Destesini de direkt ezbere sayarım. Domuz binicisi, dev, minyon sürüsü. Evet. Direkt de yaptı bu arada. Ha, bilgisayar biliyor yani. Ben kasırgayı orada nasıl attım arkadaşlar? Hemen minyon sürüsünü basıyor rakip. Belki bu bilgisayar benim kart rotasyonumu bile biliyordur. Destesi silahşör, valkür, cadı, minyon sürüsü, dev, domuz binicisi, alev topu. Ya bu arkadaşa ben yirmi defa falan kupa maçı yapmışımdır. Ciddi söylüyorum. Bu arkadaş istisnasız maç atıyor ve bir buçuk yıl oynama süresi var. Onu da söyleyeyim. E, hatta yedi bin sekiz yüz kupalı bot oyuncu diye bir e, videom var arkadaşlar. O videoda da F X Pro'yu detaylı bir şekilde incelemiştik. O videoya da bakabilirsiniz. Kanalımda mevcut. Evet, rakibimiz tekrardan geliyor gibi. Evet, şu anda bu hata savunamam. Ya bilgisayar cidden bu işi yapıyor arkadaşlar, açık konuşayım. Yani benim kart rotasyonuma göre neye sıkıntı çekip çekmediğimi o kadar iyi biliyor ki. O oduncuyu orada öldürmememiz lazım. Yavru ejder ölmedi.
Orayı verir miyiz? Vermeyelim. Çok sıkıntı bizim için. Yani dediğim gibi bilgisayara karşı oynuyoruz arkadaşlar. Gelişmiş, gelişmiş bir bilgisayara karşı oynuyoruz. Ee, orayı bırakalım. Yani yetmiş üç can savunmanın bir mantığı yok. İksir toplayıcısı dikip sonra iskelet ordusuyla savunabilirim. Çünkü bırakırsam üç, üçleyebilir yani. Arkadan atacağım iskelet ordusunu. Şöyle cadı kilitlendiği anda yapalım. Evet, cadı tekrardan döndü ama orayı vermedik. Tamamdır. Yani şu anda atağa çıkacağız ama tabi rakip üç taca da gelebilir, o da var. Golemi atalım. Şuradan bir dev minyon sürüsü yapması çok muhtemel. E tabi ben bu işlerden çok anlamıyorum ama öğrenen bilgisayar çok fazla diyen, diyen oldu. Bu işlerden anlayan arkadaşlar. Hani öğrenen yazılım mı, öğrenen bilgisayar, öğrenen bot. Yani bizim gibi insan gibi hata yaptıkça öğreniyor yani. Hani bizzat insan oynuyor arkadaşlar. Yani öyle gibi yani ama oynayan gerçek bir insan değil. Şu oduncuyu falan da atalım. Patla orada golem. Onları bir alırsak çok iyi olur. Golemitler orada gider. Bilgisayar yener miyiz? Ve evet, alev topu çok kötü oldu. Bir iskelet ordusu. O cadıyı alalım orada. O cadıyı alalım orada. Şifacı git. Vur şifacı. Ve aldık mı? Ya yine iskelet ordusu. Şu an şu kartı da, çok, şu kartı çok seviyorum. Ya arkadaşlar iskelet ordusuna fısıldayan adam mı olsam ne olsam bilemedim. Yeni lakabım o mu olsa? Ya mükemmel bir kart ya. Evet, rakibin atağına bakın. <laughs> Domuz binicisi dev atağı yapıyor. Hani nasıl bir mantık kardeşim? Yani biraz garip ama vurdu. Onu da söylemek lazım. Ama çok fazla kart biriktirdik. Çünkü iki tane e, direkt kuleye kilitlenen kartı <laughs> attığı için. Ama bu destenin şöyle bir yönü var. İskelet ordusuna çok çaresiz kalıyor. Yani savunmada biz iskelet ordusuyla çok rahat gideriz. Gidin. Minyon sürüsü gelme ihtimali var. O cadıyı çekelim kendimize. Zaten iskelet ordusuyla rakibin devini falan her türlü savunuruz. Bir şifacı daha atıyorum. Gidin kuleye. Çok güzel. O minyon sürüsünü alalım orada. Yavru ejder vur. Evet, o minyon sürüsü bizi bitirdi ya. O minyon sürüsü arkadaşlar bizi yaktı yok etti cidden. Ee, ya iskelet ordusunu iyi kullanırsak alabiliriz de. Bilemiyorum. Evet, rakip geliyor. Şöyle bunu yapalım. İskelet ordusu çalış. Mükemmelsin. Mükemmelsin iskelet ordusu. Ee, şöyle de gidelim. Çok kritik bir maç bizim için. Şöyle bunu ana kuleye çekeceğim. Evet, buradan al o, al o silahşörü, güzel. Evet, minyon sürüsü var ya bizi çok zorluyor arkadaşlar cidden. Tekrardan golem atacağım. Arkadan oynayacağım. Direkt önden oynamak çok riskli. Deve dikkat etmemiz lazım. İskelet ordusunu iyi kullanmamız lazım. Ee, sağlı sollu çok fazla hasar yedik. otuz iki saniye var. Umarım. Buradan gideceğim. Şuradan da bir iskelet ordusu. Ee, şöyle bir kasırga yapalım. Kasırgayı da yaptım. Artık atağa çıkmamız lazım. yirmi iki saniye var. yirmi iki saniye var. Ya sürem olsa alacağım da.
Gidin artık, şifacı vur. Vur şifacı. Güzel. Ortadan bir iskelet ordusu bastım. Ve şöyle de bir gidelim. Vurun. Oduncu vur. Ve üç saniye. Vurun ve kazandık. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Son anda kazandık. İnanmıyorum. Bilgisayarı yendik. Evet, şu anda hani bilgisayar yendik arkadaşlar. Onu, onu söylemek istiyorum. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, bakın. Ee, yüz elli beş bin iki yüz seksen beş galibiyeti var. Yani yedi bin sekiz yüz yirmi beş kupa, yüz elli beş bin iki yüz seksen beş galibiyet, kırk sekiz binde üç tacı var. Ve böyle bir desteğiyle oynuyor. Yani bu arkadaşın bilgisayar olması çok, yani yüzde doksan ihtimalle bilgisayar zaten. Şöyle rakiplerimizin de bir profiline bakalım. Evet, bu arkadaşımız yedi bin üç yüz yetmiş kupa, Ark X X iki C R, kendisi de yedi bin altı yüz yirmi altı kupa yapmış. Son olarak T R I Fish, kendisine de bakalım. Kendisi de yedi bin iki yüz elli dokuz kupa yaptı, yapmış. Şöyle buradan yirmi beş, e, enderimizi de alalım ve top bine de girmiş olduk. Güzel bir videoydu. Cidden de iskelet ordusu çok iş yaptı. Ve çok da güzel bir kupa kasma videosuydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.